Merhaba satranç tutkunları. Bugün satrançta orta oyunun derinliklerine inecek, taktiklerin ve kombinasyonların inceliklerini keşfedeceğiz. Bu aşama, oyunun en heyecan verici ve belirleyici bölümlerinden biridir. Orta oyun, açılış hamlelerinin tamamlanmasının ardından başlayan ve genellikle şahın güvenliğinin, taşların gelişiminin ve merkez kontrolünün ön planda olduğu kritik bir aşamadır. Bu dönemde stratejik düşünme yeteneğiniz en üst düzeyde olmalıdır. Taşlarınızı en verimli şekilde kullanmak, rakibin yaptığı hataları anında değerlendirmek ve kendi lehinize fırsatlar yaratmak orta oyunda zaferin anahtarıdır. Her hamle, oyunun gidişatını kökten değiştirebilir. Orta oyun taktikleri, rakibin beklenmedik hamlelerine karşı hızlı ve etkili yanıtlar vermenizi sağlar. Bu taktikler sayesinde rakibinizi baskı altına alabilir ve avantaj elde edebilirsiniz. Satrançta en bilinen ve sıkça kullanılan taktikler arasında çatal, şah tehdidi, açmaz ve baskı hamleleri bulunur. Çatal, tek bir taşla iki veya daha fazla rakip taşı aynı anda tehdit etmektir. Şah tehdidi, rakip şahı doğrudan saldırmak anlamına gelirken, açmaz bir taşın arkasındaki daha değerli bir taşı korumak için hareket edememesidir. Baskı hamleleri ise rakibin savunmasını zayıflatmayı amaçlar. Bu temel taktikler, taşların doğru kombinasyonları ile birleştiğinde oyunun gidişatını tamamen değiştirebilir. Örneğin, bir açmaz taktiği, rakibin önemli bir taşını etkisiz hale getirerek size büyük bir avantaj sağlayabilir. Kombinasyon, birkaç hamlenin bir araya gelerek rakibe büyük zarar vermesi veya mat etme tehdidi oluşturmasıdır. Bu, genellikle birden fazla taktiğin ustaca birleştirilmesiyle gerçekleşir ve rakibin savunmasını çökertir. Örneğin, at ve fil ile yapılan çapraz saldırılar, rakibin savunmasını parçalayabilir ve şahını savunmasız bırakabilir. Atın sıçrama yeteneğiyle filin uzun menzilli saldırısı birleştiğinde, rakip için ölümcül bir tehdit oluşur. Vezir ile kale kombinasyonları ise rakibin şahını baskı altına almak için çok etkilidir. Vezirin çok yönlülüğü ve kalenin düz hatlardaki gücü birleştiğinde, rakip şahın kaçış yolları kapanır ve mat tehdidi artar. Orta oyun kombinasyonlarını öğrenmek ve ustalaşmak, oyunun sonunda avantajlı duruma geçmene ve rakibini mat etme fırsatları yaratmana yardımcı olur. Bu beceri, satrançta gerçek bir ustalık göstergesidir. Orta oyunda dikkat etmen gereken üç temel kural vardır. Birincisi, taşlarını aktif kullan ve boşta taş bırakma. Her taşın oyuna katılması ve bir görevi olması önemlidir. İkincisi, rakibin zayıf karelerini ve taşlarını hedef alarak baskı kur. Rakibin zayıf karelerini ve savunmasız taşlarını tespit etmek size saldırı fırsatları sunar. Bu zayıflıkları değerlendirerek rakibin pozisyonunu bozabilir ve materyal avantajı elde edebilirsin.
Üçüncüsü, kombinasyonları planlı yap ve acele etme. Her hamleyi dikkatlice düşün, olası sonuçları analiz et ve rakibin karşı hamlelerini öngörmeye çalış. Sabır ve dikkat, başarılı kombinasyonların anahtarıdır. Orta oyun, açılışın doğal bir devamıdır ve açılışta elde ettiğin avantajları pekiştirme veya dezavantajları telafi etme fırsatı sunar. Bu aşama, oyunun kaderini belirleyen en önemli bölümdür. Merkeze hakim olmaya devam et, taşlarını geliştirmeye devam et ve rakibi zor durumda bırakacak hamleler yap. Merkez kontrolü, taşlarının hareketliliğini artırır ve saldırılarını daha etkili hale getirir. Baskı kurmak ve fırsat yaratmak için küçük taktikleri birleştir. Örneğin, bir piyon sürüşüyle rakibin savunmasını zayıflatıp ardından bir çatal taktiğiyle materyal kazanabilirsin. Bu küçük taktikler, büyük stratejilerin temelini oluşturur. Unutma, orta oyunda strateji ve taktik birleştiğinde oyun kazanılır. Strateji, uzun vadeli planlamayı, taktik ise kısa vadeli, keskin hamleleri ifade eder. İkisinin uyumu sizi zafere taşır. İşte satrançta orta oyun taktikleri ve kombinasyonları hakkında bilmen gerekenler bu kadar. Bu bilgilerle oyununu bir üst seviyeye taşıyabilirsin. Unutma, pratik yapmak ve analiz etmek, bu taktikleri ustaca kullanmanın en iyi yoludur. Daha fazla öğrenmek ve satranç bilginizi geliştirmek için kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımızı kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Her hafta yeni içeriklerle karşınızda olacağız. Bir sonraki videomuzda satrançta son oyun taktikleri ve mat teknikleri üzerine konuşacağız. Oyunun son aşamasında nasıl avantaj elde edeceğinizi ve rakibinizi nasıl mat edeceğinizi detaylıca inceleyeceğiz. Görüşmek üzere, satrançla kalın.